Evet arkadaşlar, öncelikle hepinize merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte krem sünger tatlısı yapacağız. Öncelikle ben size malzemeleri sayayım. Keki için 4 yumurta, şöyle göstereyim. 4 yumurta, 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı Hindistan cevizi, 1 su bardağı galeta unu ve 2 çorba kaşığı un, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu olmak üzere hepsini kek için kullanacağız. Kreması için de 3 su bardağı süt, 3 çorba kaşığı un, 3 çorba kaşığı şeker, 1 paket vanilya ve 1 paket krem şanti kullanacağız. Şerbeti için de 1,5 su bardağı şeker, 2 su bardağı su ve en üzeri için de 1 paket kakao bisküvi kullanacağız. Şimdi öncelikle kekini yapacağız. Zaten ilerledikçe de ben malzemeleri tekrar size söyleyeceğim. Şimdi öncelikle şöyle yapalım. 4 tane yumurtamızı kabımıza kıracağız. Sonra 1 su bardağı şekerimizi de içine koyup ikisini birlikte güzelce çırpmamız gerekiyor. Birbirine girene kadar. Yumurtaları kırdık. Ben öncelikle yumurtaları da şöyle hafif bir çırpıyorum, döndürüyorum. Şöyle bu arada. En son kamerayı da tutacağım. 1 su bardağı şekerimizi de içine döküyoruz. Şimdi bu ikisini iyi bir şekilde çırpmamız gerekiyor. Şöyle kıvamını şöyle göstereyim. Hızlı hareketlerle. Bunu tabii ki de mikserle de yapabilirsiniz. Ama mikser kekin havasını söndüreceği için çok kabarmaz. O yüzden el çırpıcınızla yaparsanız daha kabarmış bir kek elde edebilirsiniz.
Bunu böyle çırp. Yumurtayla şekerimizi çırptık. Şimdi öncelikle 1 çay bardağı sıvı yağımızı, 1 su bardağı Hindistan cevizimizi koyup bir daha çırpıyoruz. Hepsini bir anda koymak yerine malzemeleri daha yavaş bir şekilde koymayı tercih ediyorum ben. Bir anda birbirlerine girmesin diye. Ve harcımız daha sıvıyken vanilyamızı ve kabartma tozumuzu ekliyoruz. Daha iyi karışması için birbirine kabartma tozumuz. Şimdi daha çırpıyoruz. Gayet macun gibi bir kıvam elde etmelisiniz. Hafif de unlarımızı da koyunca koyulaşacak. Yani kıvamı bu zaten. Hani yanlış bir şey değil. Endişelenmenize gerek yok. Galeta unumuzu koyuyoruz. 1 su bardağı. Bunu çırpıyoruz biraz da. Evet, şimdi koyulaşmaya başladı zaten. Hafiften. Galeta unu olduğu için tarifte normal unumuz o yüzden az. 2 çorba kaşığı koyacağız. Onu da ekliyorum. Bir daha çırpıyoruz. Evet, iyice sertleşti. Zaten bütün malzemeleri koyduk. Evet, şöyle göstereyim kıvamını. Kıvam böyle olması gerekiyor. Ne yumuşak ne sert. Şöyle. Şimdi bunu tepsimize dökeceğiz. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırınımıza atacağız. Evet arkadaşlar, şimdi kek harcımızı tepsimize dökeceğiz. Bu arada ben tepsiyi yağlamak yerine yağlı kağıt kullandım. Daha kolay çıkması için. Şöyle dökülüyor. Gördüğünüz gibi sert olmasına rağmen yine yayılan bir hamur. Şimdi tencerenin kalanını da spatula ile şöyle sıyıracağız.
Evet, şimdi tamamını döktüm. Şöyle gitmeyen yerlerine birazcık şöyle sürterek spatula ile. Zaten gördüğünüz gibi hemen düzeliyor. Şöyle biraz daha eşit koyayım şunu. Evet. Kekimizin hamuru bu şekilde yaydık. Şimdi fırına koyacağız ve pişmeye bırakacağız. Evet, şimdi fırınımıza koyuyoruz tepsiyi. Kekimiz pişince tekrar buradayız. Şimdi kekimiz pişerken kremayı yapacağız. Kremamız için de malzemeleri söylemiştim. 3 su bardağı sütümüzü öncelikle koyuyoruz. Şöyle. 1, 2 ve 3. 3 su bardağı sütümüzü koyduk. 3 çorba kaşığı unla 3 çorba kaşığı şekerimiz vardı. Ben onları şöyle bir kasede birleştirdim. O yüzden ikisini şöyle döküyoruz. Bir pakette vanilyamız var ama onu koyulaşınca koyacağız. Bunu bu şekilde ocakta karıştırarak pişireceğiz. Şimdi ben ocağa alıyorum tencereyi. Evet, ocağa aldık. Şimdi bu şekilde karıştıracağız. Şu topaklananları da şöyle ezerek. Çünkü pürüzsüz bir krem olması lazım. Böyle karıştırarak pişireceğiz. Evet arkadaşlar, kremamız hafiften kaynamaya başladı ve kıvamlaştı da. Şimdi birazdan iyice kaynayınca ocaktan alacağım. Ve soğumaya bırakacağız kremamızı. Bu arada sıvı olması sizi korkutmasın. Daha zaten içine krem şanti girecek. Ama soğuyunca onu koyacağız. Ve zaten tatlımız en sonunda dolapta bekleyeceği için bütün malzemeler yoğunlaşacak, kıvamlaşacak. Hani böyle sulu olması sizi korkutmasın. Zaten bu soğurken de biraz daha yoğunlaşacak. Bu sıvılıkta kalmayacak.
Şimdi vanilyamızı ekleyeceğiz. Çünkü kaynadı yeterince. Şöyle döküyorum. Şimdi vanilyamızla birlikte şöyle görüyorsunuz bayağı atıyor göz göz. Evet, yeterince kaynadı. İçindeki un pişmiştir. Şimdi kapatıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Bu soğurken de, kremamız soğurken de biz krem şantimizi çırpalım. Evet, kremamızı soğumaya bıraktık. Şimdi ben krem şantiyi hazırlamak istiyorum. Hazır olsun. Şimdi öncelikle bir paket krem şanti şöyle bir kaba boşaltıyorum. Küçük bir kap aldım. Ve buna yaklaşık yarım bardak süt ekleyeceğim. Çünkü bir bardak eklersem çok sulu kalacaktır. Krem şantinin koyu olması gerekiyor. Ve bunu bir tatlı kaşığıyla çırpmayı düşünüyorum. Yine miksere gerek yok zaten. Şöyle az az ekleyelim. Şöyle ilk başta tabii yoğunlaşması zor. Evet. Devam ediyoruz karıştırmaya. Kalan sütümü de ben döküyorum. Böyle çırpmaya devam ediyoruz. Evet, çırptım geldim. Krema böyle olacak. Bunu dolaba koyacağım ben şimdi. Daha da sertleşmesi için. Çünkü kremanın içinde zaten ne kadar soğusa da sıvılaşacaktır. O yüzden koyu olması gerekiyor. Biraz daha donması gerekiyor. Şu an biraz daha akışkan. Ben şimdi bunu dolaba koyup geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şerbetimizi yapacağız. Kremamız, kekimiz, bunları hallettik. Şimdi 1,5 su bardağı şeker ben şöyle koydum içine. Ve 2 su bardağı da suyumuzu koyuyoruz. Ben bunu ölçtüm bu arada bardakla.
Biraz da 1-2 diş kadar, evet, 1-2 diş kadar limon tuzu koyacağız. O ekşilik de güzel bir tat verecektir. Şöyle atalım. Bu kadar yeter. Fazlası da çok ekşi yapar. O yüzden ayarını kaçırmamalıyız. Şimdi şerbetimizi ocağa alacağız ve kaynamasını bekleyeceğiz. Kaynadıktan sonra da şerbetimiz soğumasını bekleyeceğiz. Tatlımızın da ılımasını. Yani bunlar biraz zaman alacak. Çünkü sıcak keke dökersek kek hamurlaşır. O yüzden hepsinin zamanını bekleyip o şekilde birleştireceğiz tatlımızı. Evet, şimdi şerbeti ocağa aldım. Şöyle altı yanıyor. Kaynamasını bekleyeceğim ve kaynadıktan sonra da 5 dakika ocakta tutacağım. Sonra altını kapatacağım. Daha demin de söylediğim üzere kekin ılımasını, şerbetimizin de soğumasını bekleyeceğiz. Şimdi diğer bir bölüme geçelim. Bisküvilerimizi küçültelim. Evet arkadaşlar, şimdi bisküvilerimizi şöyle parçalayacağız. Şimdi şöyle düşünüyor olabilirsiniz. Bunu robottan da geçirebiliriz diye. Tabii geçirebilirsiniz ama robotta çok parçalanacakları için toz haline gelebilirler. Ama bunun özelliği tatlının üzerinde birazcık da parça parça kalması ve o şekilde yumuşaması. Nasıl bisküvi tatlısı yaparız ya pudingle, bir muhallebiyle. Hani bütün koyarız bisküvileri. Bu da yani o şekilde olacak. Hani şu büyüklükte kalacak. Şöyle. Çok ezmeyeceğiz. Çok parçalamayacağız. O yüzden toz haline gelmemesi gerekiyor. Sadece küçük parçalara ayırıyoruz. Ben bir paket bisküvi kullanıyorum. Bol olması güzel olacaktır. Çünkü tepsimiz sonuçta büyük. Borcama yaptık tatlımızı. Her tarafını kaplaması önemli. Ama paketiniz tabii büyükse bisküvinin. Benim biraz da paket de ufakmış. Eğer büyükse yani şu kap kadar, bu kabı dolduracak kadar kullanabilirsiniz. Daha fazlasına da gerek yok aşırı çok olmasına. Sadece üstünü kapatacak kadar olması önemli.
Şimdi şöyle iyice eziyoruz gördüğünüz gibi. Yani dediğim gibi o yüzden robota ihtiyaç duymuyorum ve zaten büyük parçalar halinde kalması benim için önemli. Kremamızın üstünde zaten onun sıcaklığıyla da yumuşayacaktır. Hani bu halde kalmayacak. Evet, bu son bisküvimizi de yapalım. Evet, gördüğünüz gibi bir kap kadar çıktı. Bu da zaten fazlasıyla bize yetecek. Evet. Bisküvimiz de hazır. Kekimiz de ha pişti ha pişecek. Pişmek üzere yani. En sonunda tatlıyı birleştirirken tekrar çekeceğim. O zamana kadar biraz beklememiz gerekiyor. Evet, şimdi tatlımızın birleştirme kısmına geldik. Kekimiz ılık bir halde. Şerbetimiz de yeterince soğudu. Şimdi oradan gözüken bilmiyorum ama kekte ufak ufak delikler açtım. Şerbet daha iyi girsin diye içine. Böyle kepçe yardımıyla şerbetimizi keke yedireceğiz. Bu arada kek bir saate yakın bir sürede pişiyor. Başta süreyi söylemeyi unuttum. Çok fazla fırında kalan bir kek. Hani o yüzden arada açıp baktığınızda daha pişmemiş olduğunu görürseniz endişelenmenize gerek yok. Yani hatta tam bir saat dolduğunda pişmiş oluyor. Ben bir saat tuttum. Bu şekilde şerbetimizi döküyoruz. Evet, şerbetimizi döktük. Şimdi kremayı dökeceğiz. Bu arada krem şantiyi ben içine döktüm kremanın. Bunu bir çırpma teliyle iyice yedirmeniz gerekiyor. Şu an tam kıvamında, döktüğüm anda yayılacak kekin üzerine. Şöyle döküyorum. Gördüğünüz üzere. Yani kıvamı koyu olmaması gerekiyor. Zaten ocağın başında da söyledim. Hatta aksine sulu olduğunda koyulaştırmaya çalışmayın.
Böyle cıvık bir kıvam olması gerekiyor, sulu. Şimdi tencerede kalanı spatula ile indiriyorum. Ziyan olmasın hem de bol bol sürülsün. Şimdi zaten kendiliğinden yayıldı ama biraz köşelere de ulaşmayan köşelere spatula ile düzleyeceğim. Evet. Şöyle şu köşe kısımlara. Yağlı kağıt dediğim gibi çıkarmıyorum. Bu şekilde de servis edilebilir. Yani onunla uğraşmanıza gerek yok. Krema biraz buraya fazla geldi sanırsam. Şöyle tepsiyi eğerek her tarafı eşit gelsin. Siz de eğer bir yere toplanıyorsa şöyle dağıtın. Zeminden dolayı da olabilir. Evet, şimdi bakıyoruz. Evet. Yeterince eşit oldu. Şimdi üzerine de bisküvimizi dağıtacağız. Şu şekil. Zaten bol bol çıkmıştı. Üzeri bayağı siyah olana kadar yapacağız. Bu arada kremanın sıvı olması bu yüzden de önemli. Çok soğuk bir krema olursa bisküviler üzerinde parça parça kalır. Erimez. Ama sıvı olduğu için krema bisküvileri de yumuşatacak kendi sululuğundan dolayı. Aşırı da, bu arada dolaba koymayın kremayı. Sadece krem şanti dolaba koyun. Kremanın hafif kendi ısısı kalsın ki bisküvileri eritsin. Evet, gördüğünüz gibi bayağı simsiyah olacak şekilde. Şurayı açalım. Her tarafına öyle gelmesine dikkat ediyorum. Gelmeyen noktalar varsa şöyle. Evet, bir paket bisküvi aslında tam yetti benim tatlıma.
Şimdi bunu dolaba koyacağız iyice bütünleşmesi için. Yaklaşık bir 2-3 saat sonunda kesip tadına bakacağız. Evet arkadaşlar, tatlımızın son hali bu şekilde. Şöyle de göstereyim. Gayet akışkan, yumuşak, tatlı oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanala abone olmayı, beğenip yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere diyeyim. <laughs> Diğer tariflerde görüşürüz.